Esselamu Aleyküm aziz vatandaşlarım. elli sekizinci yıl oldu bu yüce Selimiye'deyim. Devamlı anlatıyorum. Başınızı <laughs> ağartıyorum, kusura bakmayın. İlla söylemem, anlatmam gerekiyor. Hizmetimiz icabı. bin dokuz yüz altmış sekizde bu mübarek Selimiye Camii'ne müezzinlik görevine başladım. otuz yıl görev yapıp emekli olduktan sonra Edirne'ye yerleştim. Kısmetime benim hanem de cami kapısında. Fırının yanında yani cami kapısına girerken. Cami önünde olduğu için beş vakit namazda Selimiye'de oluyorum. Yazdığım kitaplar, yapmış olduğumuz tanıtım D V D'leri, C D'leri, teyip kasetleri anlatımlarından dolayı yurt içi, yurt dışı vatandaşlarım beni çok tanıdılar, devamlı arıyorlar. Onlara bilgi bakımından yararlı olmaya çalışıyoruz, amme hizmeti yapıyoruz. Şimdi anılarımdan bir tanesini anlatacağım. altmış sekizden günümüz iki bin yirmi ikiye kadar Edirne'ye ziyarete gelen devlet başkanları, başbakanlar, cumhurbaşkanları illa ve illa Selimiye'mize uğrarlar. Benim de orada özel anı defterim vardır. Ayrı kitap olacak, o imzalı yazıları, anıları var benim kitabımda. Kimleri gördüm? Başta bir, evvela Cevdet Sunay'ı gördüm Cumhurbaşkanı iken. Ondan sonra Fahri Korutürk Bey'i gördüm. Kenan Evren Bey'i gördüm. Efendim, Süleyman Demirel Bey'i gördüm. Erbakan Bey'i gördüm. Tayyip Bey'i gördüm. Turgut Özal Bey'i gördüm. Tansu Çiller hanımefendiyi gördüm. Ecevit'i gördüm. Yani Selimiye Camii'ne kim gelmiş ise onları gördüm. Özel defterlerimi de anı yazıları yazdırdım. Selimiye anı defteri olduğu için özenle de severek yazılar yazdılar defterime. Şimdi bu devlet adamlarımızın her birerlerinin ayrı ayrı özellikleri var. Ayrıca rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu gördüm, yine rahmetli Türkeş Bey'i gördüm. Yani belki unuttuğum olabilir. Bu dönemin tüm devlet başkanları illa bu camiye ziyarete gelirler. Onların hepsiyle beraber hasbi halimiz oldu. Tabi camiye gelince bir nevi başkanlık falan kalkıyor. Arkadaş gibi konuşuyorsunuz. Bir şeyler soruyorlar, anlatıyorsunuz tabi haliyle. Ha, şimdi bu anılarımı YouTube'a yüklüyorum ya, üç yüz altmışın üzerinde oldu, dört yüz elliye kadar çıkacak bu. Ama burada neler var? Bir vatan evladına, sana, bana, ona, çocuklarımıza, torunlarımıza, nesillerimize, ahbabı yaranlarımıza çok elzem lazım olan dini, tarihi bilgiler, anılar, hikayeler, olaylar, acı tatlı seferler, savaşlar hepsi bu YouTube videolarının içinde Yusuf Karabıyık Cengelci yazıyorsunuz. Karşınıza çıkıyor. Mevla görelim neyler, eylerse güzel eyler kabilinden. Umarım biz aciz kula dua edip iyilikle anacaksınız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.